Merhabalar, Zeliha ben. PK ve PK öncesinde Yaşam Okulu bana bu dünyada ne kadar güzel bir kadim bilginin olduğunu yaşatmıştı ve Yaşam Okulu'nu alırken şükranla çıkıyordum her eğitimden. Yani bunları hayatıma geçirmenin heyecanı vardı, coşkusu vardı. Sonra PK'ler girdi bu sürecin içerisine ve PK'lerde aslında hayatın içerisinde yaşarken beni sabote eden, kendimi sabote ettiğim neler varsa PK bana bunları gösterdi. Onlardan kurtulmamı sağladı. Ve müthiş bir içsel özgürlük doyumu yaşattı PK. Çünkü insan aslında hazır olduğunda ve onlardan kurtulmak istediğinde çözümü de ilacı da geliyor. PK çok büyük bir ilaç, çok büyük bir lütuf bence insanlık için. Bunun üzerine en son ertelediğim bedenimle ilgili sorumluluklarım, almadığım sorumluluklarımla ilgili neler var acaba, yani içerisinde hangileri öncelik derken meridyenler ve beş element eğitimi denk geldi. Bu eğitimle de tam olarak bedenimin sorumluluğunu almış olarak çıkıyorum. Çünkü bir kez daha onun bilgeliğini, bedenin bilgeliğini, yapabileceklerimi, hayatın bedenle olan ilişkisini, bütün birlik duygusunu hissettiğim bir süreç oldu. O yüzden burada olduğum için ben de kendimi çok şanslı hissediyorum. Herkesin bir şekilde yolunun buradan geçmesini diliyorum. Nil, emeğin için, varlığın için sana çok teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Herkese burada olduğumuz için önce kendimi alkışlıyorum ve hepinizi alkışlıyorum.